Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de bedava verilen vatandaşlık, parayla satılan vatandaşlık. Peki dünyada bu işler nasıl oluyor, bu vatandaşlık alma? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hem bilginiz olur, hem bu işlerin aslında öyle kolay olmadığını anlamış olursunuz. Ben de yurt dışı vatandaşlığı almış birisi olarak size bu konuda net bilgiler verebilirim. Hem Fransız vatandaşlığı aldım ben, hem Amerikan vatandaşlığı aldım son 25 sene içerisinde. Şimdi bu vatandaşlık işi nasıl oluyor? Öncelikle Avrupa'dan bahsedeyim, Fransa'dan bahsedeyim. Şimdi bir kere böyle para vereyim, ev alayım, 3 sene bir tutayım sonra satayım filan. Böyle bir şekil yok. Fransa'da vatandaşlık alabilmeniz için sizin uzun yıllar Fransa'da yaşamanız lazım. Diyelim ki göçmenlik olarak başvurdunuz. Öyle çok var mesela Fransa'da. Birçok Kürt var Fransa'da. Hepsi işte biz Türkiye'de eziyet görüyoruz filan deyip Fransa'dan kağıt almış insanlar. Nasıl oluyor söyleyeyim size. Birkaç sene sürer bu. Birkaç sene sonra kabul edilirsen sana geçici oturma izni verirler. Carte de séjour derler buna. Yani oturum kartı. O oturum kartını alırsın. Aradan bir 10 sene geçer. Ondan sonra vatandaşlığa başvurabilirsin. Yani senin Fransa'ya gideyim, işte göçmenlikle vatandaş olayım filan demen en az 12-13 sene. Tabii bunu geçmen için Fransızca dil sınavına girersin. Yani adam mülakat yapar seninle. Gerçekten Fransızcayı biliyor musun? Bu şekilde alabilirsin. Almanya'da zaten çifte vatandaşlığı kaldırdı adamlar. Almanya'da doğmuş, büyümüş olduğu halde Alman vatandaşı olmayan Türkler var. Almanya'da 40 senedir, 50 senedir Almanya'da yaşadığı halde Alman vatandaşı olmayan Türkler var.
Ve bunlar oraya kaçak gitmediler. Bunlar oraya zamanında Almanya çağırdığı için gittiler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da erkek kalmadığı için açıkçası hepsi savaşta öldüler. Türkiye'den talep ettiler. Türklerin Almanya'ya yolculuğu öyle başlamıştır. Yani kıyaslama yapıyorlar ya Türkiye'ye gelen Suriyelilerle, Afganlarla, Özbeklerle bilmem nelerle. Almanya Türkleri davet etti. Ve Almanya'ya giderken de her ipini koparan gidemedi. Davet ediyor, kalifiye eleman istiyor. Sen nesin? Bir mesleğin var mı? Benim babam ilk Almanya'ya gidenlerden. 1965'te filan gitti galiba babam. 65'te mi 67'de mi öyle bir şey gitti. Benim de doğum yerim Almanya'dır. Babamın hikayesi, babam inşaat ustası olarak gidiyor. İnşaat ustası olarak gidiyor, sınava sokuyorlar. Duvar yaptırıyorlar. Yani duvarı adam yap diyor sana, yapabiliyor musun? Görüyor, duvarı yapabiliyorsan tamam diyor. Sen diyor ustasın diyor. Hatta <laughs> babamın hikayesi, babam öyle çok o zamanlar inşaattan da öyle çok fazla anlamıyor. Ama babam akıllı adam. Gidiyor, iki tane Bayburtlu var. Bunlar usta ama duvar ustası. Bunların yanına yanaşıyor. Sınavda diyor ki ya hemşerim diyor, ben diyor çok diyor anlamıyorum. Beni diyor arada diyor idare edin diyor. Bunlar da tamam hemşerim diyorlar. Onlar işte duvar örüyor. Babam amelelik yapıyor biraz. Yardım ediyor filan. Orada işte malı alıyor. Bir iki düzeltiyor bilmem ne filan. Arada kaynıyor yani. Yani oraya gidenler Almanya'nın davetiyle ve kalifiye olarak gittiler. 40 yıldır, 50 yıldır orada, dayım orada. 50 yıldır Alman vatandaşlığı yok. Oradan emekli oldu adam yani. Japonya'da, Çin'de, Kore'de vatandaşlık alamazsın. İstersen 100 sene yaşa orada, alamazsın. Senin baban, deden Çinli değilse Çin vatandaşlığı alamazsın. Japon değilse Japon vatandaşlığı alamazsın. Koreli değilse alamazsın. Öyle bir sistem yok adamlarda. Vatandaşlık vermiyorlar. Bak Çin'de bir arkadaşım var. Alaaddin, bazen bir iki video da çekmiştik. Bak çocuk orada. Çocuk dediğim yani onun da kıçının kılları kadayıf oldu benim gibi Alaaddinci. <laughs> Ulan herif orada kaç senedir orada Latin? Kaçta gittin oğlum sen? 93'te mi gittin? 30 senedir orada lan herif. 30 senedir neredeyse orada. Orada uluslararası ticaret okumuş, üniversite okumuş. Çincisi ana dili gibi. Yani adamın Çincisi, adamın Çinliler adamı telefonda görüşünce Çinli zannediyor yani. O kadar. Öyle Çin şeyi Çincisi. Sonra tanışmaya gidince filan şaşırıyorlar diyordu. Bak 30 yıldır orada. Ticaret yapıyor, dış ticaret. Çin'den mal satıyor. Dünyanın her yerine. Türkiye'ye mesela. Çin'e adam milyonlarca dolar para getiriyor. Adam orada ödüller alıyor. İş adamı ödülü alıyor işte, başarılı iş adamı, işte Çin ekonomisine katkı, bulunduğu eyaletteki işte bu önemli iş adamı filan. Tabii böyle ödülleri var heriflerin. Gazetelere çıkıyor orada. Ya bu kadar adam orada evli. Çinliyle iki tane çocuğu var. Bak adam orada üniversite okumuş. Ana dili gibi Çince biliyor. Milyonlarca dolar Çin'e para getiriyor. İş adamı, başarılı iş adamı ödülü aldı. Buna rağmen adamın Çin vatandaşlığı yok, biliyor musunuz? Adama oturum izni veriyorlar sürekli. Sürekli oturumunu yeniliyor. Böyle bir adama bile. Amerika'ya geleyim. Ben Amerikan vatandaşlığını nasıl aldım? Amerika'da bu işler nasıl oluyor? Amerika'da hani burada adam geliyor Türkiye'de alıyor ya şeyi. Ev alıyor, ne ödüğü belirsiz. Kim olduğu belli değil. Terörist midir, tecavüzcü müdür? Alıyorsun ya işte, Amerika'da öyle olmuyor. Amerika'da bırak vatandaşlık almayı, sicilin temiz olmazsa ev bile kiralayamazsın. Kiralayamazsın. Bak New York'ta, Manhattan'da benim dairem. Kendi dairem. Ben o daireyi kiralamak istediğim zaman istediğim adama o daireyi kiralayamıyorum. Daire sahibi olduğum halde. O binanın bir yönetimi var. Kime kiralayacaksın? Ne bileyim, Steve Bridge diye bir adama kiralayacaksın. Ondan sonra Steve Bridge'in bütün sabıka kaydı var mı? Bir kredi skoruna bakıyorlar. Bu adam borçlarını ödüyor mu? Kredi skoru nasıl?
Kredi skorun yüksek olacak. Güvenilir olacaksın yani. İki, bu adamın sabıka kaydı var mı? Temiz kağıdı istiyorlar. Yani o apartmanın, o binanın yönetimi onaylamasın, sen daireni o adama kiralayamazsın. Bırak vatandaşlığı, daireni kiralayamazsın. <laughs> Kendi daireni. Vatandaşlık nasıl oluyor? Şimdi vatandaşlık diyelim evlilik yoluyla aldın ya da business yoluyla aldın. Adamlar şimdi nasıl bilmiyorum. Bundan 4-5 sene öncesine kadar 500 bin dolar yatırım istiyorlardı bak. 500 bin dolar yatırım yapıyorsun Amerika'ya. 500 bin dolar yatırdığın zaman yani bir istihdam yaratıyorsun. Daire alma değil. İş yapıyorsun. Business yapıyorsun. Anladınız mı? Vergi veriyorsun. 500 bin dolardı. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. Minimum. Ve o parayı belirli bir yıl orada işletmen lazım. Sana vatandaşlık da vermiyor. İşletmecilik yaptığın süre boyunca sana green card veriyor. Yani o süre içerisinde diyelim ki sen 500 bin dolarlık yatırım yaptın. 3 senedir işletmecilik yapıyorsun. 3 yıllık oturum alıyorsun. Ulan ben hemen green card alayım, 2 işletme yapayım. Ondan sonra topuklayayım, green card devam eder. Nah eder. Anında iptal. Sonra green card'ı aldın. Süresiz ya da evlilik yoluyla. Ondan sonra evlilik yoluyla da ne kadar şu anda bilmiyorum. Onda da bir 6-7 sene beklemen lazım. Green Card'ı aldıktan sonra. Green Card'ı alman birkaç yıl sürüyor. Ondan sonra 6-7 yılda şeyi bekliyorsun. Vatandaşlığa başvurma hakkı bekliyorsun. Vatandaşlığa başvuruyorsun. Ondan sonra sınava giriyorsun. İngilizce sınavına, işte Amerikan tarihi sınavına. Onları geçersen, kabul edilirse vatandaşlık alıyorsun. Tabii vatandaşlık alırken senden adam vatandaşlığı bırak daha green card alırken senden adam bir ton belge istiyor. Senin bir yedi bir ceddini Türkiye'de araştırıyor adam Türkiye'de. Kimsin, nesin, ne ayaksın. Yani Avrupa'da, Amerika'da öyle gideyim ben vatandaş olayım filan demen 10 sene kardeşim. O da belirli şartları yerine getireceksin. Öyle parayı vereyim, daire alayım. 3 yıl sonra daireyi satayım filan. Bakın bu olay dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Böyle bir rezillik, böyle bir utanç kaynağı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Parayla vatandaşlık satılması. Ya bu rezil bir durum.
Yanlışsam düzeltin. Daire alıyorsun, bir ay içerisinde vatandaşlık veriyorlar sana. Ya böyle bir şey var mı? Sen alıyorsun, karın alıyor, çocukların alıyor. Niye bir daire aldın? O daireyi de yani devlete hibe etmiyorsun. 3 yıl sonra sat daireyi. Hem daireden para kazan hem vatandaşlık cebinde kalsın. Ya bir düşünün. Böyle bir rezillik olabilir mi? Şimdi Arap, Afgan ne haltsa sen Türkiye'ye git. Bak, Türkçenin T'sini bilme. Türkçe sıfır. Parayı ver, vatandaşlık al. Hemen bir ayda, ondan sonra ilk seçimde de oy kullan. <laughs> Ulan adam senin vatandaşlığını alıyor parayla. Ondan sonra bir de seni kim yönetsin, nasıl yönetil, bunda da söz sahibi oluyor. Oy kullanabiliyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir olay yoktur. Afrika'nın belki en ücra köşesinde adı duyulmamış bir ülkede bile zannetmiyorum. Varsa orada oradan birileri yazsın. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur böyle bir şey. Şimdi bunun zararı ne? Bahsettim işte geçen videoda. 10 milyon insan büyük tehlike. Yani 10 milyon bir insan dünyanın 200 ayrı ülkesinden olsa hadi dersin tamam. Öyle değil kardeşim. 10 milyon, 5 milyonu bir ırk Suriyeli. Ne bileyim 1 milyonu Afgan. Yani aynı ırk. Bunların asimile olması, bunların Amerika'daki gibi melting pot oluşturup yani aynı kapta eriyip Amerikalı olması durumu yok. 5 milyon adam bir arada kendi kültürlerini yürütüyorlar zaten. Yürütürler ve yürütüyorlar da. Yani adamın Türkiye ile filan hiç alakası yok. 5 milyon kendi adamı var zaten. Arapçasını da konuşur. Türklükte bir işi yok ki. Türkçe ile işi yok adamın. Business'ını da kendi Araplar arasında yapıyor. Yani bu adamlar bela olacaklar. Neden? Aynı millet. Güç oluşturacaklar. Yarın bir gün parti kurarlar. Ya şaka değil, kurar adam şimdi. Adama sen vatandaşlık veriyorsun. Gelir 50 bin tanesi bir araya parti kurar kardeşim. Parti kurar. İktidar ortağı bile olurlar. Ya böyle bir rezillik var mı? Adam Türkçe bilmiyor. <laughs> Arap gelmiş. Parayla vatandaşlık satın almış. Bir ayda hemen oy kullanıyor. Yakında da parti kurarlar. Seni yönetecek. Ya düşünebiliyor musunuz? Bu adam gelecek bir de seni yönetecek. Ya güldüğüme bakmayın, bu sinir bozucu bir durum.
Şimdi böyle bir ciddi bir tehlike var. İkincisi, Türk vatandaşlığının değerini düşürüyor bu olay. Sen şimdi Türk vatandaşlığına bir düşün yani, Avrupa üyesi, Avrupa konsolosluğusun, Almanya konsolosluğusun, Amerika, Yeni Zelanda neyse. İyi bir ülkenin konsoloslusun. Sen vize verir misin kardeşim? Parayla vatandaşlığı satılan, vatandaşlık bu kadar ucuz bir şekilde elde edilen bir ülkeye ve bu vatandaşlığı alanlar arasında iti var, uğursuzu var, tecavüzcüsü var, terörist, her şeyi var. Bunlar ne kadar araştırılıyor? Artı nasıl araştıracaksın? Adam Afganistan'dan gelmiş veya Suriye'den gelmiş, daire almış. Bu adamın oradaki seceresini nereden bulacaksın? Savaş var orada. Kağıt mı var, kürek mi var, ne var? Araştırma şansın da yok. Şimdi böyle insanların rahat bir şekilde vatandaş olduğu bir ülkede sen o ülke vatandaşına vize verir misin? Sen o ülke vatandaşını adam yerine koyar mısın? Düşün yani, kendine empati yap. O konsolosluktaki adamın yerine koy. Ulan potansiyel terörist der, potansiyel hırsız der, potansiyel tecavüzcü der. Bilmiyoruz ki önüne gelene, parayı verene vatandaşlık satıyoruz. Satıyoruz. Ya geçen de dairelere bir bakayım dedim İstanbul'da. Daire fiyatlarına nedir durum diye. Adam altına şey yazmış ya. İşte bilmem nerede satılık daire, 3 oda bir salon. Vatandaşlığa uygun. Vatandaşlığa uygun. Vallahi billahi vatandaşlığa uygun yazmış herif ya. Ya böyle bir rezillik yok kardeşim. Böyle bir rezillik durum yok. Yani bunun acilen iptal edilmesi lazım. Acilen bu vatandaşlık verilen, son 10 yılda verilen vatandaşlıkların iptal edilmesi lazım. Yani durum çok ciddi. Bana diyorlar ki hocam işte o zaman sen de gel Türkiye'de yaşa. Oğlum Türkiye'de ben yaşarım yaşamam mevzu bu değil. Türkiye benim. İstediğim zaman yaşarım, istediğim zaman yaşamam, istediğim zaman gelirim, istediğim zaman giderim. Benim yedi bir ceddim oralı.
Uzaktan konuşuyor filan. O da Amerika'da diyen gerizekalılar var. Ulan ben pandemiden önce herkes Türkiye'den kaçarken, herkes doktoru, mühendisi Türkiye'den kaçarken ben 200 bin dolardan fazla Türkiye'ye para getirdim, yatırım yaptım. Spor salonu açtım. Pandemi çıktı, maalesef kapattık. Ya herkes kaçarken ben yatırım yaptım. Yine geleceğim inşallah. Şu pandemi biraz düzelsin, ortalık biraz düzelsin. Belki bu yaz yine bir yer açacağım. Ama size şunu söyleyeyim, bana giren çıkan hiçbir şey yok. Ben yurt dışında düzenimi kurmuşum. Kurulu düzenim var. Çok şükür gelirim iyi. Allah'a şükür sağlığım yerinde. Yani ben rahatım çok şükür. Allah kimsenin rahatını bozmasın. Bana giren çıkan yok. Ama sana giren çıkan çok olacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben niye kendimi yırtıyorum? Bana ne? Ulan ben hiçbir şey yapmasam gelirim Türkiye'de krallar gibi yaşarım. Hiç çalışmadan yani. Hiç. Geçen videomda anlatmıştım bunu. Niye ben bunları anlatıyorum? Üzülüyorum çünkü yazık. Memlekete yazık. Dedelerimizin kemikleri sızlıyordur ya. Bak geçen de bir fotoğraf gösterdim. Dedemin mermi kutusu 1915'te büyük dedemin. Ne yokluklarla ya. Benim bir de büyük dedemin kardeşi, büyük amcam Rusya'da bir de yıllarca tutsak esir düşmüş, hapis yatmış biliyor musunuz? Böyle kazanıldı bu memleket. Ya. Ondan sonra gel araba 250 bin dolara vatandaşlık var. Get the fuck out of here. Hadi bakalım herkese bol şans. Bam!